Bazısı bazısına kafayı takınca ilelebet onu ona bir kere daha iyi dedirtemiyoruz. Mümkün değil. Hasta yani. Bunlar psikiyatrik ruhlar esas koymak lazım yani, bir tedavi görsünler. Bu tabii dıştan olunca bütün bütün yani. Aksine ben dışı daha insaflı görüyorum. Daha insaflı görüyorum. Şimdi diyor ki adam o günün adı nedir geleyim böyle. Hocam günlük hayatını bana anlatsın dinleyeyim. Evet, daha insaflı gibi geliyor bana onlar. Az bir iyilik yani az bir centilmenlik çözeceği kanaatindeyim ben. İhtimal ya bazen üslup hatası yapıyoruz ya tabiatımızdaki mağmumiyet, kapalı böyle, asık suratlı, sarkık boyunlu, suçluluk ruh haleti gibi bir şey taşıyoruz içimizde. Yani bizler mücrimleriz, toplumun dışladığı insanlarız. Bizler böyle açık kimsenin yüzüne başımızı dikip bakamayız. Yüzümüzü kaçırırız hep. Yere bakarız. Biraz o ruh haleti de var. Bir dönemde öyle yapmışlar, sindirmişler ve biz de kabullenmişiz onu. Oysa ki konuşurken yere bakar da hakim mahkemede bir sert ikaz etti bunu. Ne o dedi öyle yüzünü kaçırıyorsun, bakılmayacak kadar mı benim suratım dedi. <laughs> Evet, mağmumiyettir o. Bir ruhi bir arızanın ifadesidir. Terbiye başkadır, saygı başka. Kaçma başkadır. Çok açık bir insanım herkesle. Mesela genç askerliğimi yapmamış bir insan. Burada şube başkanı albayla, binbaşıyla oturur kalkarım. Gider çay içerim gelirler. Orada hoca yoksa eksiklik var. Caminin imamı yoksa eksiklik var askerlik öncesi. Hatta bölüşemezlerdi. O biri derdi ki bu hoca sima itibariyle Karadenizlere benziyor. Hemşehrimiz ama kaçıyor bizden derdi falan. Bölüşemezlerdi. Çünkü yediğimiz ayrı gitmezdi, içtiğimiz ayrı. Bulurdum ben onları, oturur çay içerdim. Bunu hep arkadaşlara söylüyorum yani. Ne eksik var bu arkadaşların? Âli tahsil yapmışlar, kariyer yapmışlar. Maksatlarını ifade edebilirler. Bunları aşağılık duygusuna itebilecek herhangi bir eksikleri, gedikleri yok yani. O zaman niye böyle canlı, sımsıcak bir diyalog olmaz? Niye bulunduğumuz yeri kuş yuvaları kadar masum ve sıcak hale getirmeyiz? Zannediyorum daha ileri seviyede bu mevzuda bir performans göstermek icap ediyor. İyi geçinmek lazım. Çok.
Müslümanın tavrı olmalı. Kavgacı değiliz biz. Alemle iyi geçiniz. Bu bir ilim meselesi. Biyolojide onlar evolüsyon diyor, mütasyon diyor, Darwinizm veya transformizm diyor. Biz de hilkat diyoruz yani. Önemli değil, yumuşak olması lazım. Hatta ne diye böyle bu kadarcık düşünceyi böyle çok büyütüyor, izam ediyorsunuz? Biz her şeyden evvel insanız. Hatta iman olmasa bile insanız. İnsana saygı. Yani aşabiliriz onları zannediyorum. Akide değil ki o mesele yani nihayet. Sulh olup yürümek bizim bugün bu hizmetimizi kolaylaştırır büyük ölçüde. Çünkü cephe genişlemez. Yoksa sert görürsek karşımızda sürekli ekonomideki o üç tane T var ya, temerküz, tahaşşüt. Hep bu türlü şeylerle karşılaşırız. Sürekli engellerler. Hatta zannediyorum şimdi toplumla böyle diyaloğa açılma imkanı doğduğu için esas temelde bize hasım olanlar dünyada buna çok rahatsız oluyorlardır bundan. Yani niye düşman değil bunlar ki biz her yerde atıp tutalım bunların aleyhinde. Dostluk da nereden çıktı? Diyalog nereden çıktı? Hoşgörü nereden çıktı? Nerede Müslümanlık, nerede hoşgörü? Cephelerde insanları öldüre öldüre kan içe içe büyümüşsünüz falan derler yani. Oysa ki harbin mevkii başkadır, başkasının başkadır yani.